Günay Bey, köşenizde yayımlanan sorunlara ilgili kurumların çözümüne aracılık etmektesiniz. Sizlere vatandaşın sesi olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yunuseli Mahallesi'nde bulunan Yunuseli Parkı için sanırım Osmangazi Belediyesi tarafından geçen yıl yapılan çalışma sonucunda aydınlatma direkleri takıldı. Tabii bu anlamda Osmangazi Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Ancak parkta görevli olmayışı ve yapılan yatırıma sahip çıkılmaması nedeniyle zamanla hırsızlar her gün 1 ila 2 tane aydınlatma direğini söküp götürüyorlar, sökemediklerinin içinden de elektrik kablolarını çalmışlar. Ayrıca park içinde bulunan çam ağaçları da birer ikişer kesilmeye başlandı. Parkın içindeki basket potaları dahi yerinden sökülmüş ve götürülmüştür. Defalarca zabıta ve polise haber verildi. Ancak bir türlü çözüme kavuşamadı. Bu sıkıntılı durumun sonlandırılması için gerekli tedbirlerin alınması, en azından ağaçların kesilmesinin ve parka görevli verilmesi ile oturma alanları yapılmasını istiyoruz. Ormanı andıran bu güzel yeşil alanın kamuya ve mahalleliye hizmet veren bir duruma getirilmesini önemle rica ediyoruz. Atlar ve koyunların park içine girmelerinin engellenmesi ile parkın ıslah edilmesi tüm mahallelinin isteğidir. İnanın park içinden artık aydınlatma olmadığı için korkudan aileler geçemiyor. Ve parkımız bir takım kim olduğu belli olmayan insanlar ve bağımlıların yerine dönüşmüş durumda. Çözüm yönünde umarım yetkililerin dikkatiyle bu sıkıntılı durum çözülür. Saygılarımla. Semt sakini.